Merhabalar. Elmalı Tekke Köyü'nden bir sabah. Herkese merhaba. Anik. 3 gündür yağmur yağıyor. Bayrama gelmiştik. Her taraf yaş olduğu için evdeki kedim bahçeye çıkıp çişini yapıyordu ama işte çamurdan dolayı yapamayacağı için <clears throat> kedimi koydum baksa. Seranın içinde toprak var. Tuvalete geldik. Seranın içine. Antalya'da evde kedi kumuna yapıyor ama köye geldiği zaman toprağı tercih ediyordu benim kızım. Yağmurdan dolayı her yer yaş maalesef. Şimdi salayım. Çişini yapsın. Akşamdan beri tutuyor benim kızım. Hadi git bakalım. Git. Ben sana yer kazmıştım biliyorsun Kontes. Az ileride, az ileride. Az ileride, az ileride. Az ileride. Ha, aferin. Aferin. Ha. Ha. Bu arada geçen hafta suladığım için saleplerim biraz canlandı. Şöyle yüzünü göstermeye başladılar. Kışın gelip de sulayıverseydik bu kadar böyle rezil olmayacaklardı. Tutanlar yani sık sık sulanmadığı için tutamadı, saçağını salamadı. Onun için kötü oldular. Bunların tabanında patatesleri duruyor. Güzün tekrar aktifleşeceğini umuyorum. Yabani otlar. Sarımsak. Bezelye. Bunlar bezelye. Onlar da ipe dolanıp da yukarıya aldırılsa iyi olacak. Baklalar çiçekte. 10-15 güne baklalar çıkar. Şöyle. Taze soğanlar zaten bayağıdır yiyoruz. Büyüdüler.
Antalya'da ektiğim saksılara biberleri getirdim. Fideler bayağı büyüyecek. Mayıs gibi dikeriz herhalde. Kontes işini görüyor orada. Daha önce de size sözünü etmiştim. Bunlar börek yaptığımız ıspanaklar. Bunların cinsi böyle <clears throat> daha yumuşak, yağlı ıspanak denir. Bunların ismi burada böyle. Börek yapılır. Taze soğan, lor, ıspanaklı çok harika bir börek olur. Küçük seramın hali böyle şimdilik.